Gel, bizi bir gezdi bakalım. Sağlıklı mı buralar? Hijyenik Hayır. Hijyenik değil. 15 yaşında çocukları da çalıştırıyorsun. Ne bu, biber mi? 80 ton dışarıda dört tır mal yakaladık. Bozuk değil mi? Annene yedirir misin? Tabii. Tabii hayır. Annene yedirmediğin şeyleri başka çocuklara mı yediriyorsun? Bu tarihleri sen mi basıyorsun üstüne? Evet. Neye göre tarih basıyorsun buna? Gıda mühendisi çalışıyor mu burada? Evet. Allah rızası için bir çağırsana. Eskiden. Eskiden. Günün tarihi. Ne güzel ya. 80 ton gıda maddesini ne yapıyordun burada? Hayırına mı tutuyordun burada? Hayrına tutuyordun. Aynen aynen. Ha, aynen hayrına tutuyordun. Allah'ın seversen ya. Hangisini seçiyorsan seç bir parmak atsan ağzına. Bizim haydi sen satacaktın. Şu gördüğüm mal 8 yıllık ya. 8 yıldır bunları imha edemedin mi aslında? Bunların hepsi reçel mi? Bozuk reçeli. Niye tuttuğunu hala ben anlamadım. Sen bunları insanlara nasıl satarım dersin ya? Bu memleketi ben sizin gibilere kirletir miyim ya? Gaziantep gastronomisiyle ünlü bir şehir. Siz kirletiyorsunuz burayı. Bizzat şikayetçi olacağım. Mahkemeye de gideceğim. Senin gibiler bu memlekette sakız bile satmamalı. Sen o çocuklara bunlara layık gördün ya. Seni Allah'a bile havale etmiyorum ben. Allah senin ne bildiği gibi öyle yapsın. Burayı mühürleyin derhal mühürleyin.